Arkadaşlar KPSS soruları çalındıysa eğer şu an dava açılmış diye duydum. Twitter'da da bayağı bir yazanlar da var. Ve açıklamalar da var. Bakın ne diyor? Ben çıkacak yerleri yıl içinde videoda, denemede, Instagram adresinde vurguladım diyor. Bundan sonrası takdir ilahi diye hocamızın da açıklaması var. Eğer böyle bir şey olduysa, böyle bir şey yaşandıysa inşallah olmamıştır. Dediği gibi tahminleri olmuştur. Ama bu iş burada kalmaz. Çoğu yere de sıçrar yani. Bu iş tamamen kokuşur. Tabii gerçeklerin ortaya çıkması lazım artık. Çünkü çok kişilerin emeği var bu işte. Emek de güzel hani bir şekilde hakkına teslim edilmesi lazım arkadaşlar. Mesela Berna diye bir hocamız bir arkadaşıyla yazışmasını diyor. Arkadaşım Yediiklim'de kayıtlıydı. Her denemeye girdi. Diyor ki ben soruları gördüm. Denemelerde hepsini yaptım. Kafayı yiyeceğim diyor. Yani insanların psikolojisiyle yani oynanıyor şu an. Önümüzdeki hafta ÖABT dersi var. Yani sınavı var. Herkes kitlenmişken böyle bir şeyin olması gerçekten üzücü. Gerçekten hani güven sarsıcı bir durum. Yani bu burada olduysa hani YKS'ye de üniversite sınavına da bakılması lazım. DGS'ye de bakılması lazım. ÖSYM'nin tüm sınavlarının mercek altına alınması lazım. Tamam, siz şu an izleyenler olarak KPSS'ye girmiş olabilirsiniz ama tabii bu geniş bir çerçevede o şey yapılması lazım, ele alınması lazım. Sadece ben KPSS'ye girdim. Benim tanıdığımda YKS'ye girdi, DGS'ye girdi. Bunları ama bunları mutlaka düşünerek hareket etmeniz lazım. Herkes bu şekilde tepkisini ortaya koysun.